Tamer Korkmaz. 15 Temmuz'dan hemen önce Akşener, Altaylı, Brunson. Şu anda Türkiye'de darbe oluyor. Laik bir ülkenin İslamcılığa kaydığını gördük. Darbe alkışlanmayı hak ediyor. Bu sözler Donald Trump döneminin ulusal güvenlik danışmanı emekli General Michael Flynn'e ait. 15 Temmuz'u 16 Temmuz'a bağlayan gece Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir konferansta bunları söyleyip darbe kalkışmasını alkışlatmıştı. FETÖ'nün Yurtta Sulh Cuntası'nın TRT'de okuttuğu korsan bildiriden haberdar olmuştu. O bildirideki laikliğe ve NATO'ya bağlılık vurgusuna sevinçle atıfta bulundu. Darbeyi bizim çocuklar yapıyor demeye getiriyordu. Flynn'le Altaylı. FETÖ'den tutuklu CIA ile bağlantılı Enver Altaylı da ele geçirilen belgeler arasında Michael Flynn'e yazdığı e-mektup da ortaya çıkmıştı. Mr. Altaylı 3 Ekim 2016 tarihli e-posta metninde Erdoğan'ı Flynn'e şikayet ediyordu. Darbenin bir komplo olduğunu öne sürüyor, FETÖ'ye koltuk çıkıyordu. Altaylı bunları yazdığı sırada Frankfurt'taydı. Mektupta bir süreliğine Belfast'ta olacağım, Türkiye'deki olumsuz gelişmeler nedeniyle görevime orada devam edeceğim. Belfast, Washington-Ankara arasında iyi bir lokasyon belirledim diyordu. Bu e-posta ile ilgili haberler 23 Ocak 2020 tarihinde medyada yer aldı. Altaylı'nın Michael Flynn'le ayrıca CIA eski şeflerinden Duane Clarridge'le birlikte samimi bir biçimde poz verdiği fotoğraflar da o sırada gün ışığına çıkmıştı. Altaylı'nın saygıdeğer büyüğüm diye yazdığı Duane Clarridge, A Spy for All Seasons adlı kitabında kahramanı olarak Arabistanlı Lawrence diye bilinen meşhur İngiliz casusunu göstermiştir. Derin buluşmadaki üçlü. Enver Altaylı 21 Ağustos 2017'de Antalya'da gözaltına alınarak Ankara'ya getirilmişti. 6 gün sonra tutuklanmıştı, halen Kodes'te. FETÖ'nün 15 Temmuz darbe teşebbüsünden birkaç gün öncesinde gerçekleşen gizli görüşmede Enver Altaylı, Andrew Brunson ve Meral Akşener bir araya geldiler. Akşener'in o dönemde başbakan olacağım diyerek çok iddialı konuşmasının sebebini anlamak hiç de zor değildir. Mitinglerde biteviye yurtta sulh, cihanda sulh diyordu. 15 Temmuz'daki darbe kalkışmasının berheva olmasını müteakip haftalarca suskun kalan Meral Hanım'dan bahsediyoruz. CIA, FETÖ ve İYİ Parti. Günümüzde Meral Hanım'ın partisinin ipleri Pensilvanya'nın ellerindedir. İP'in İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun dayısı Enver Altaylı'dır. Buğra Kavuncu'nun FETÖ bağlantılarını ifşa ettiği için partisinin ışmına uğrayan ve gelgitli ihraç süreci sonrasında istifa eden Ümit Özdağ ne demişti? Saltuk Buğra Kavuncu'nun babası Orhan Kavuncu, Enver Altaylı'dan fikri liderim diye bahsediyor. Altaylı ise CIA ajanları Ruzi Nazar ve Doğan Kleriç'ten ruhları şad olsun, saygıdeğer büyüklerime karşı taşıdığım ahlaki sorumluluğun bilinciyle diyerek söz ediyor.
9 Kasım 2020 Cumhuriyet. FETÖ'nün karar merkezinde. Aydınlığın önceki günkü FETÖ muhalefeti Altaylı'yla yönlendirdi başlıklı manşetinde şunlar yazılıydı. CIA bağlantılı Enver Altaylı'nın yargılandığı davada savcı 79 sayfalık yeni bir mütalaa sundu. Mütalada Enver Altaylı'nın FETÖ'nün karar merkezinde olduğu vurgulandı. Haberde Altaylı'nın bilgisayarında ele geçirilen belgeden de söz ediliyor. 28 Nisan 2017 tarihli bu belge Stockholm Center for Freedom tarafından hazırlandı. 15 Temmuz darbe girişimi ve failleri hakkında yanıltıcı ifadelerin yer aldığı bu belge 16 Mayıs 2017'de servis edildi. Yani mütalada belgenin Enver Altaylı'nın onayından geçtiği işaretleniyor. Bu belgeden paralel rapordan vaktiyle bu sütunda söz etmiştik. SCF'in 191 sayfalık raporunda Fethullah'la yapılmış bir röportajla birlikte Kılıçdaroğlu ve Demirtaş'ın yanı sıra CIA ajanı Henry Barkey ve Michael Rubin denilen mendeburun açıklamaları da yer almıştı. Paralel ajan Bozkurt. Stockholm Center for Freedom, FETÖ'nün uluslararası propaganda için kurduğu psikolojik harp kapsamındaki yalan ve dezenformasyon merkezidir. SCF'in başındaki etki ajanı FETÖ kaçağı Abdullah Bozkurt'tur. Rus elçisi Karlov'u öldüren FETÖ'cü polise yardım ve yataklık yapan Sam amcasının paralel Mr. Bozkurt'u yani. Kıssadan hisse. Üçkağıtçı SBK ile Aslı Biden Taşbaş'ın eski eşi Ekim Alptekin'in Türkiye için lobi yapmak üzere Michael Flynn'e gittiklerine dair hikayeyi yemiyoruz. Olsa olsa 15 Temmuz'daki darbe girişimi alkışlatan bu Flynn'in kahpesi ancak tersinden yani Türkiye aleyhine lobi yapmıştır. SBK, CIA eski başkanı Woolsey ile birlikte şu papaz sanılan kaşar, CIA ajanı Brunson'ın serbest bırakıldığı hadisede devredeydi yahu. Brunson 15 Temmuz darbe kalkışmasının tam göbeğindeydi. Tamer Korkmaz. Resul Tosun. Paşinyan, Miçotakis ve Netanyahu bile Türkiye'ye bu kadar saldırmadı. Katar'ın nüfusuna bakarsanız 3 milyona yakın olduğu görülür. Fakat bu sayının büyük çoğunluğu Katar vatandaşı olmayan Katar'da çalışan yabancılardır. Katar'ın gerçek nüfusu 300 bin civarındadır. Bütün vatandaşlar 300 bin. Bizim bazı üniversitelerimizdeki öğrenci sayısı Katarlılardan daha fazladır. Katar'da sadece bir üniversite var, öğrenci sayısı %64'ü bayan, tamamı 19 bin. Katar ordusunun asker sayısı sadece 11.800 kişi. Türkiye-Katar arasında yapılan protokol gereği Katar ordusu adına Türkiye'de öğrenim görecek olan resmi ve sivil tıp öğrenci sayısı iki elin parmakları kadar bile değil.
Durum böyleyken tam öğrencilerimiz üniversite sınavına girmeden bir gün önce Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız bir şekilde tıp, diş hekimliği ve eczacılık eğitimi alacaklar haberi yayınlanır ve ana muhalefet lideri de bu haberi etiketleyerek kendi gencine bu kadar sevgisiz, bu kadar saygısız bir iktidar işte. Hiç mi utanmıyorsunuz bunları yaparken ey AK Parti? Aranızdan biri çıkıp da bu adaletsizliktir diyemedi mi? Bizim çocuklar o okullara girebilmek için bütün gençliklerini heba ediyorlar, yazarsa bunun adı ne olur? Hadi diyelim ki ana muhalefet lideri o haberi doğru zannedip böyle bir tweet attı. Peki o haberi yayınlayan kaynaklar yayınladıkları haberin yanlış olduğunu itiraf edip özür diledikten sonra kaldı ki sınav bittikten 2 saat sonra yapılan özrün hiçbir anlamı yoktur çünkü yapacağı yıkımı yapmıştır. Ana muhalefet liderinin de özür dilemesi gerekmez miydi? Özür dileseydi büyüyecek ve takdir edilecekti, sorumluluk haber yapanlarda kalacaktı. Ama ana muhalefet lideri özür dilemek bir yana o tweet'i silmediği gibi bu yalan haber üzerinden iktidara saldırmaya devam etti. İktidarın Türkiye'yi Kataristan'a çevirdiğini söyleyerek verdi veriştirdi. Sanki Katar Türkiye'yi parsel parsel satın almış gibi toplumu tahrik etmeyi sürdürdü. Yabancı yatırıma karşı desen Katar Türkiye'ye yatırım yapanların 17. sırasında. 1. sırada Hollanda var. Ayrıca Katar'ın diğer ülkelere yaptığı yatırımın yanında Türkiye'ye yaptığı yatırımın sözü bile olmaz. Katar ABD'ye 30 milyar dolarlık yatırım yapmış. İngiltere'ye 40 milyar dolarlık, Fransa'ya 30 milyar dolarlık, Almanya'ya 25 milyar dolarlık yatırım yapmış. Mercedes'e, Siemens'e, Volkswagen'e ortak. İngiliz gazının %67 hissesi Katar'ın. Katar'ın Türkiye'ye yaptığı yatırımların tamamı ise 1,6 milyar dolar, hepsi o kadar. Peki ana muhalefet liderinin Katar alerjisi nereden geliyor? Onu kasetle genel başkan yapıp kumandasını elinde tutanlardan geliyor. Değirmenine böylesine su taşıyan ana muhalefet lideri varken Amerika Birleşik Devletleri'ndeki FETÖ ortaklığı Türkiye Demokrasi Projesi hiç boş durur mu? Cumhurbaşkanına zorba diyen, diktatör diyen, diktatör bozuntusu diyen, firavun diyen ana muhalefet lideri son grup konuşmasında kendi ülkesini kara para aklayan, uyuşturucu ticareti yapan, hatta kadın ticareti yapan devlet olarak dünyaya şikayet etme bedhahlığını da gösterdi maalesef. İnanın Paşinyan, Miçotakis ve Netanyahu Türkiye'ye bu kadar insafsızca saldırmadı. Resul Tosun.